İki değerli konuğumuz var Skype bağlantılarıyla Azerbaycan Milletvekilleri Ganire Paşayeva ve Ramil Hasan. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Paşayeva ve Sayın Hasan.
İyi akşamlar Bilge Hanım, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bugün bağımsızlık gününüz kutlu olsun öncelikle. Sayın Paşayeva, buna ilişkin neler söylemek istersiniz?
Hepimiz.
Dün Füzuli kentinin kurtarıldığı işgalden müjdesini paylaşmıştı Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev. Bugünse sembolik bir önemi olan Hüdafer'in köprüsüne bayrak dikildi. Azerbaycan'ın üç renkli bayrağı. Bugüne ilişkin neler söylemek istersiniz öncelikle? Sayın Paşayeva ile ilgili bir bağlantı sorunu yaşıyoruz. Az sonra kendisiyle devam edeceğiz ama Sayın Hasan bizimle birlikte sanıyorum. Beni duyabiliyor musunuz?
Bilge Hanım, tabii ki duyuyorum. Sizi gayet iyi duyuyorum.
Merhabalar. Aynı sorum sizin için de geçerli. Bağımsızlık gününü kutlayarak başlamak istemiştim. Neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi Bilge Hanım, şöyle bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz bizim doğduğumuz tarihler Sovyet Cumhuriyeti dönemine tesadüf etmektedir. Dolayısıyla bağımsız olmayan bir devlette doğulup ilkokula, anaokula, ilkokula ve ortaokula bile işte Sovyet Cumhuriyetlerinde, Sovyet Birliği'nde gidip daha sonra bağımsızlığa geçiş sürecini, o tüm acılı süreçleri yaşayan bir çocukluk dönemi geçirmişiz biz. Benim jenerasyon diyelim. Dolayısıyla bizim kuşak bağımsızlığının ne demek olduğunu gayet iyi biliyor. Dolayısıyla bu hakikaten de paha biçilmez bir nimettir. Bunu korumak, kollamak, dünya durdukça da sonuna kadar mücadele ederek, ölmek varsa ölmek, hayat pahasına da olsa biz kendi bağımsızlığımızı korumak zorundayız. Çünkü biz gelecek nesillere kendi vatanımızı, Türk dünyasının çok kıymetli bir parçası olan Azerbaycan'ı kıymetli olduğu gibi bizden önce bizlere miras bırakan büyüklerimizin bize teslim ettiği gibi bırakmak zorundayız. Dolayısıyla bağımsızlık bizim için bir sevdadır.
Hı hı. Bu aslında bir anlamda bugünkü bağımsızlık kutlaması bugün verilen mücadelenin de dayanak noktasını gösteriyor sanırım, değil mi? Katılır mısınız?
Ne demek? Tabii ki katılırım. Kesinlikle tamamen aynı düşünceleri taşıyorum sizlerle beraber. Çünkü kalbimizde bugün bir gurur hissi var. Bir ufka vardı açıkçası, yani bir yara vardı. Çünkü bakınız 30 sene işgal altında olan toprakların sahibi olan bir ülkenin vatandaşı olarak yurt dışında çeşitli toplantılara, organizasyonlara, farklı yerlere katıldığım zaman hep boynu böyle bükük, böyle bir burukluk içerisinde duruyorduk. Neden? Çünkü hep yani bir imalı imalı işte topraklarınız da işgal altında, onları da kurtaramadınız diye yani sağdan soldan yüzümüze diye bir laflar ediliyordu açıkçası, itiraf etmek gerekirse. Bugün gururluyuz. Bugün mağrur ve daha Alnımız açık şekilde dünyada rahatçasına yürüyebileceğiz. Neden? Çünkü bir Türk milletinin mensubu olarak vatandaş olduğum değerli ülkem Azerbaycan'ın başkomutanı Sayın İlham Aliyev'in başkanlığında, komutanlığında yürütülen kurtarma operasyonu, tarihi kurtarma operasyonu başarıyla yürüdüğü için ve dün de sizin söylediğiniz gibi Azerbaycan'ın Karabağ tarihi kentlerinden biri olan Fuzuli'nin işgalden kurtarıldığı ve bugün de Azerbaycan için, hatta ben şöyle söylerdim, sadece Azerbaycan için değil, Hudafer'in Köprüsü'nün tarihine bakarsınız. Orta yüzyılda yapılan ve Türk dünyası için çok önemli bir önem taşıyan bir köprü rolünü oynamaktadır. Dolayısıyla 27 yıllık esaretten aslında o köprüyü kurtarmak Azerbaycan'ın da bir nevi esaretten topraklarını kurtarmasının böyle diyelim başarılı şekilde yeni bir sayfaya, yeni bir fazaya dahil olmasının bir simgesidir aslında. Yani dolayısıyla biz bağımsızlığı bugün daha mutlu şekilde, artık buruk değil, artık böyle nasıl size söyleyeyim, kalbi yaralı halde değil, mağrur, gururlu ve sonuna kadar savaşacak ve topraklarını işgalden kurtaracak bir milletin evladı olarak kutluyoruz. Elbette ki biz bundan dolayı da büyük bir gurur hissi geçiriyoruz ve büyük bir memnuniyet hissi geçiriyoruz, sözün doğrusu.
Hı hı. Sayın Paşayeva, bir kez daha merhaba. Sizin de duygularınızı almak isteriz. Hem bugünün bağımsızlık günü olması sebebiyle hem de içinden geçilen süreç nedeniyle elbette ve elde edilen başarılara da bakınca aynı zamanda neler söylemek istersiniz?
Biliyor musunuz, ben hem bütün Azerbaycanlıları, Azerbaycan Türklerini, sadece Azerbaycan devletimizin sınırları içinde yaşayan 10 milyon Azerbaycanlılar, Azerbaycan Türklerini değil, dünyanın her yerinde yaşayan 50 milyondan çok sayı olan Azerbaycan Türklerini ve bütün kardeş Türkiye'mizde yaşayan kardeş bacılarımızı ve bütün kardeşlerimizi, Türk milletinin evlatlarını tebrik ediyorum. Çünkü bizim bayramımız da Gazi Mustafa Kemal Atatürk derdi ki, Azerbaycan'ın sevinci sevincimiz, kederi kederimizdi. Bizim sevincimiz de birdi, kederimiz de birdi. Bayramımız da birdi, acımız da birdi. O yüzden ben düşünüyorum bu bayram hepimizin bayramımızdı. Bayramımız kutlu olsun söylemek istiyorum. Milli liderimiz Haydar Aliyev'in bir sözü vardı. Ben gurur duyuram bu milletin evladı olmaktan. Gerçekten de Azerbaycan Türkleri Müslüman doğusunda ilk cumhuriyet yaradan, ilk parlamentolu demokratik cumhuriyet yaratmışlar. Ama Sovyet işgalinden sonra da Azerbaycan Türkleri kendi dilini, kimliğini bütün o zor şartlara, baskılara rağmen çok ayakta tutmuşlar ve bağımsızlık mücadelesi vererek Sovyet işgalinden tekrar 29 yıl önce bağımsızlığımızı biz kazanmışız. Ve biz o yıllarda ilin milleti söylendi. Azerbaycan Türkleri için, Azerbaycanlılar için yılın milleti ünvanı verilmişti. Çünkü bütün Sovyet baskılarına rağmen bu bağımsızlık mücadelesini verip bağımsızlığımızı kazanmıştık. Ve rahmetli Haydar Aliyev'in, milli liderimizin bir sözü vardı. Aslında o hepimiz için çok önemli bir çağrıydı o dönemlerde. Bağımsızlığı korumak, bağımsız devleti, bağımsızlığı korumak kazanmaktan kolay değil söylüyordu. Ve bu yıllar içerisinde biz bunun ne kadar doğru olduğunu gördük. Çünkü işgalci Ermenistan arkasında aldığı birçok güçlerin desteğiyle Azerbaycan topraklarını işgal etti. Bazı devletler Azerbaycan'ın bağımsız olmasını, bağımsız politika yürütmesini kabul edemiyordular. Ama Ermenistan'ın, işgalci Ermenistan'ın arkasındaki güçlerin desteğiyle Azerbaycan topraklarının %20'sini işgal edip her 8 kişiden birini göçmen durumunda yaşamağa zorlamasına, mecbur etmesine bakmayarak Azerbaycan 20 yıl içerisinde, 20-25 yıl içerisinde Güney Kafkasya'nın bizim milletimiz en güçlü devletini kurdu. Bugün Güney Kafkasya'nın en güçlü devleti Azerbaycan'da ve milli liderimiz Haydar Aliyev'in bir millet iki devlet düşüncesiyle Azerbaycan-Türkiye ilişkileri çok üst düzey duruma geldi. Bugün Türkiye Cumhuriyetimizin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Azerbaycan Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev'in başkanlığında Azerbaycan-Türkiye birliği daha da güçlenir ve bugün dünyada böyle bir analog yok. Başka bir yani iki böyle yakın devlet yok. Yani bir milletin iki devleti kadar ve Türk Şurası daha da güçlendi. Bu bağımsızlığımızı elde ettikten sonra Azerbaycan'ın, Türkiye'mizin, diğer kardeş devletlerimizin çabalarıyla Türk Keneşi artık kuruldu. O yüzden de ben bunu söylemek istiyorum. 29 yıla baktığımız zaman bugün 29. yılında biz Füzuli'ni işgaldan Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri biliyorsunuz kurtardı. Bugün Füzuli'de Azerbaycan bayrakları her yerde dikildi ve Azerbaycan bayrakları tekrar dalgalanır. Xudaferin Körpüsü bizim tarihimizde, Azerbaycan tarihinde çok büyük manevi yeri olan bir köprü. Yani bu bizim tarihimizde çok büyük bir manevi anlamı var. Ve bugün biliyorsunuz orası bizim aynı zamanda İran sınırımızdı ve bu köprünün bu tarafında da bizim insanımız yaşıyor. O tarafında da, bəli,
Bir ikiye bölünmüşlük vardı. Artık o da ortadan kalkmış oldu. Hasretlik bitti değil mi?
o tarafında da evet bizim insanımız yaşıyor. Bugün Xudaferin Körpüsü işgalden kurtarılarak oraya Azerbaycan bayrağımız dalgalanır. İnşallah az kaldı Şuşa'ya, diğer bölgelerimize de işgalden kurtaracağız inşallah. Ali Başkomutanımız, Cenab Prezidentimizin, Cumhurbaşkanımızın başkanlığı altında silahlı kuvvetlerimiz, halkımız ve artık siz 30. yılında bağımsızlığı tekrar kazanmamızın 30. yıl dönümünde canlı bağlantılarınızı, programlarınızı inşallah o güzel bölgelerimizden, o güzel topraklarımızdan, Şuşa'dan, Hankəndindən, Xocalı'dan da gelip güzel yayınlarla yapabileceksiniz demek istiyorum. Bu büyük bir dönüş. Azerbaycan'ın Karabağ bizim işgal altında olan topraklarımızı işgalden kurtarmamız bu coğrafyada tekrar yeni bir Çanakkale'den geçiyoruz. Çünkü topraklarımızı işgalden kurtarmamız Azerbaycan'ı daha da bu bölgede güçlendirmekle beraber Türkiye'ni de bu bölgede daha da güçlendirecek. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız hep böyle söyledi. Türkiye'nin gücü bizim gücümüz, bizim gücümüz Azerbaycan'ın gücüdür.
Evet.
Ve bu bölgelerin işgalinde işgalci Ermenistan'a destek verenlerin de aslında uzun yıllar amacı Türkiye'nin karada, Türkiye'nin Azerbaycan ve Türk devletleriyle çok yakın bağlarının olmaması için o işgalci Ermenistan bizim topraklarımızda zorla bizim halkımızdan alınarak kuruldu. Sonra o işgale Ermenistan'ın yanında olup destek verdiler. O yüzden ben dün bir programda da söyledim. Posoflu Aşık Üzeyir'in Ahıska Türklerinin sürgününde bir dörtlüsü var. Aslında işgalci Ermenistan bizim topraklarımızda kurulduktan sonra oradan zorla göç ettirilen Azerbaycan Türkleri Stalin döneminde, Ahıska Türkleri, Kırım Türkleri, yani Türkiye devletinin karada ve denizde sınırları boyunca bütün Türk toplumlarının, milletinin köç ettirilmesi Bunun altında nelerin dayandığını biliyoruz.
Evet.
O yıllarda ilk Ahıska sürgünü zamanında Posoflu Aşık Üzeyir böyle demişti. Ahıska bir gül idi gitti, bir ehli dil idi gitti. Söyleyin Sultan Mahmud'a İstanbul'un kilidi gitti. Biz bugün topraklarımızı işgalden azad ediyoruz. İşgalden azad ettiğimiz topraklar sadece Bakü'nün değil, İstanbul'un da kilitlerinden, önemli kilitlerinden biri.
Evet.
O yüzden gazamız mübarek olsun deyirik ve inşallah gelen bağımsızlık günümüzü birlik beraberliği içinde Şuşa'dan, Cıdır düzünden yapak.
Dilekler karşılıklı. Bu arada Ermenistan'a verilen destekten de söz etmişken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün bir açıklaması oldu. Siz de takip etmişsinizdir sanıyorum. Minsk üçlüsüne yönelik sert bir tepkisi vardı.
Evet.
Minsk üçlüsü son günlerde çok tartışılıyor biliyorsunuz ki. Hem Ermenistan'a vermiş olduğu destekle tarafsızlığını yitirmiş olmasından dolayı elbette, hem de sorunun 30 yıldan bu yana çözmekle görevli olmasına karşın, arabulucu niteliğinde olmuş olmasına karşın, konumunda olmasına rağmen çözememiş durumundan kaynaklı bir tepki var. Erdoğan'ın da özellikle tepkisi şuydu: Azerbaycan'ın yanında değil dedi Minsk üçlüsü ve Erivan'ın yanında dedi ve silah desteği sağlanıyor dedi Minsk üçlüsü tarafından Erivan'a. Sayın Paşayeva, sizden de cevabını alacağım. Önce Sayın Hasan'dan bir dinleyelim. Daha sonrasında da sizden de aynı soruya yanıt rica edeceğim.
Şimdi Bilge Hanım çok doğru söylüyorsunuz. Bugün ben de dikkatle dinledim. Sayın, bir kere şunu ifade edeyim. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'de, Sayın İlham Aliyev Azerbaycan'da zaten yapmış oldukları konuşmaların içerisinde her ikisi bizim iki kardeş devletimizi karşılıklı şekilde savunarak desteklemektedirler. Bu da bizim için bir gurur simgesidir. Açık ifade edeyim. Ve gelelim şimdi Minsk üçlüsüne. Minsk üçlüsüyle bağlı Sayın Erdoğan net bir şekilde şunu ifade etti. Minsk üçlüsü maalesef Ermenistan'ın yanında yer almaktadırlar. Minsk üçlüsü, direkt ifadelerini ben de buradan ifade ediyorum Sayın Başkanımızın. Minsk üçlüsü silah temin ediyor. Silah teminatını hayata geçiriyor dedi. Dolayısıyla bütün bu ifade edilen kelimelerin her birisinin altında bağlantı kurmuş olduğumuz net belgeler vardır. Çünkü Cumhurbaşkanları asla vasla belgesiz, elde bir delil olmadan, elde bir ispat olmadan her birimiz gayet iyi biliyoruz, konuşmazlar. Dolayısıyla tüm bu ifade edilen fikirler hakikaten de Minsk üçlüsünün artık bir tartışma konusu olduğunu, maalesef taraf tuttuğunu, Ve bundan birkaç gün önce de haberiniz var biliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri Devlet Sekreteri Mark Pompeo'nun da bir açıklaması ki hakikaten de şöyle diyelim beklenmedik ve hiç de tarafsızlığa uyan bir açıklama değildi. Bunu da siz biliyorsunuz, biz de biliyoruz. İşte bu noktaların hepsine baktığımız zaman maalesef bu durumlar bizlerin bu konuda yeniden bir daha müzakere masasına yatırılmanın şart olmasını, Minsk üçlüsünün müzakere masasına yatırılmasının şart olmasını ön plana çıkarmıştır.
Hı hı.
Yani Ermenistan bakın dün akşam saatlerinde bir ateşkes ilan etti ama maalesef o ateşkesi zaten 2 dakika geçmeden kendisi ihlal etti. İhlal etmesine rağmen uluslararası kamuoyuna vermiş olduğu mülakatlarda maalesef işte ateşkesi ihlal eden tarafın Azerbaycan olduğunu, yani her zaman olduğu gibi yeniden yalan, iftira, tamamen saçma sapan bir açıklamalarla dünya kamuoyunu gerçekten saptırmak için elinden gelen tüm adımları atmaya çalışıyor. Ama gerçek gerçektir ve gerçek de şudur ki ateşkes isteyen taraf ta kendisi, ihlal eden taraf da ta kendisidir.
Sayın Hasan, çok özür dileyerek bölüyorum sözünüzü. Çok özür dileyerek bölüyorum sözünüzü Sayın Hasan. Görüntü açısından bir sıkıntı oluştu teknik anlamda. O yüzden ekrana yönelik konuşmanızı rica edeceğim. Ben yine sözlerinizin devamını rica edeceğim bu noktada. Sayın Hasan.
Bir saniye.
Peki, sizin sözlerinizi tamamlamanızı daha sonra rica edeceğim. Bu arada Paşayeva'ya dönelim, Sayın Paşayeva'ya. Evet, tamam. Görüntü de düzeldi. Teknik sorun da aşıldı. Son sözlerinizi almış olayım. Daha sonra Sayın Paşayeva'ya bırakacağım sözü.
Evet, siz beni duyuyor musunuz?
Evet, duyuyoruz şimdi. Az önce de duyuyorduk ama görüntü açısından bir sıkıntı vardı.
Çok özür diliyorum. Biliyorsunuz artık bu işte <laughs> sistemin, internetin bir eksiklikleri.
Onu düzeltmek istedik.
Dolayısıyla demek istediğim nokta şundan ibaret. Var olan bir gerçeği bizim asla ve asla saklamamız mümkün değildir. Gerçek de şundan ibarettir. Dünyada maalesef çifte standart bugün de mevcuttur.
Serkan.
Bu çifte standarttan en çok zarar gören taraf da hepimiz gayet iyi biliyoruz, Azerbaycan gibi, Türkiye gibi kardeş devletlerdir. Burada da dolayısıyla şunu ifade etmek lazım. Bundan sonraki müzakere süreci.
Evet.
Çünkü bir noktada zaten biz barışı getirip masaya çıkaracağız. Yani barış vasıtasıyla bu iş hallolunacak. Topraklarımızı bir işgalden kurtardıktan sonra nihayetinde o barış anlaşmasının imzalanması gerekiyor. Tüm o sürecin hepsinde bizim niyetimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev bunu müthiş bir şekilde ifade etti zaten. Türkiye'nin masada olması, müzakere sürecinde var olması ve her zaman söylüyorum, bir daha söylemek istiyorum. Eğer buraya bir barış gücü yerleştirilecekse Türkiye'nin o barış gücünde var olmasında gerek olduğunu altını çizerek ifade etmek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Paşayeva, siz neler söyleyeceksiniz bu noktada?
Efendim, ilk önce oradan başlayalım ki AGİT Minsk grubunun eş başkanları kimlerdi? AGİT Minsk grubunun eş başkanları o devletlerdi ki o devletler hiçbir zaman Türkiye'nin güçlü olmasını istemediler. Ve bunun için de her şeyi böyle diyek her zaman Türkiye aleyhine birçok çalışmaların da içerisinde tarihle oldular. Ve Azerbaycan'ın da aslında kalkınmasında, bağımsız politikalar yürütmesinde böyle diyelim onlar meraklı olmadılar. Yani işgalci Ermenistan'a aslında onların hepsinin baskı yapmak gücü var. Yani onlar hepsi biliyor ki Ermenistan işgalcidir. İşgalci Ermenistan Azerbaycan topraklarını işgalde saklıyor. 1 milyon insanı, her 8 kişiden biri göçmen olmuştu. 1 milyon insan yıllarla 27, 28, 29 yıldı. Yani bölgelere asılı olarak, yani hangi bölgeden göçmen düşmekten asılı olarak 27, 28, 29 yıldır kendi evlerine gidemiyorlar. Anne babalarının, çocuklarının, kardeşlerinin, akrabalarının mezarlarını ziyaret edemiyorlar. Onların aile mezarları bile dağıtılır. Azerbaycan insanına karşı tarihi kültürel anıtlar yok edilir, camiler dağıtılır. Yani oradan bizim insanımızın izleri silinir ve dışarıdan bütün uluslararası anlaşmalara aleyhine olarak Ermenistan dışarıdan Ermenileri getirerek işgal ettiği Azerbaycan toprağında yerleştirir. Bundan onların haberi yoktu mu? Haberleri vardı. Çünkü Azerbaycan devamlı olarak AGİT Minsk grubu eş başkanlarına bu bilgileri söyleyerek çağrılarda bulundu.
Evet.
Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği kararların, 4 kararın uygulanması için Ermenistan'a baskı yapılmasına çağırdı. Ama maalesef ki onlar Ermenistan'a hiçbir baskı yapmadılar ve bu status quo bizim onların çıkarına uygundu ve onların umurunda da değildi. Azerbaycan'ın 1 milyon insanı ne acı yaşıyor, evine dönebilmiyor. Yani bizim insanımızın Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, Türkiye'mizin Cumhurbaşkanı söylediği gibi onların hiç umurunda da değildi.
Evet.
Buradaki insanların acısı, üzüntüsü ve onlar bu sorunun çözümü için hiçbir adım atmadılar. Tam aksine ne zaman Azerbaycan, biliyorsunuz 2016 Nisan olaylarında Azerbaycan ordusu işgalci Ermenistan'ın provokasyonlarına cevap olarak topraklarımızı işgalden azat etmeye kalktığı zaman hemen Azerbaycan'a baskı yaptılar.
Evet.
Durun, Durun, dayanın, ateşkes ilan olunsun. Yani bu status quo devam etsin. Bu ne demek? Bu işgalcini desteklemek demek. Yani işgalciye baskı yapmamak, işgalcini işgalden çekilmesi için hiçbir baskı yapmamak işgalciye destek demektir.
Evet.
Aynı zamanda bu ülkelerden politik ve silah desteklerinin gittiğini de herkes biliyor. Zaten bununla ilgili yeterli belgeler de var, bilgiler de var.
Evet.
Biliyorsunuz Azerbaycan Cumhurbaşkanımız dün halka müracaatında da bunu söyledi.
Peki.
İşgalci Ermenistan'ın bütçesi ortada, askeri bütçesi ortada, dış borçları ortada.
Bu silahlar nereden geliyor diye sordu Sayın Azerbaycan.
Bugüne kadar, evet, bugüne kadar 2 milyar dolarlık silahlarını mahvettik hele bugüne kadar.
Evet.
Bu silahları yoksul Ermenistan alamazdı. Bunları kimler verdi Ermenistan'a? Biz bunu araştıracağız, takip edeceğiz, takip ediyoruz ve bundan sonra edeceğiz. Aslında bu ciddi bir mesaj niteliğindeydi bu açıklama. Yani bunu söylemek istiyorum. AGİT Minsk grubundan zaten biz adalet falan beklemiyorduk da.
Hı hı.
Bizim tek bir isteğimiz vardı ve bugün de aynı istekteyiz. İşgalçiye destek olmasınlar.
Hı hı.
Yani Azerbaycan bugün kendi topraklarını uluslararası hakkı var. Kendi topraklarını uluslararası hakkıyla işgalden, evet, kurtarıyor.
Ve kurtaracak da gücü, evet, ve kurtaracak da güce sahip diyorsunuz. Evet.
Evet, biz diyoruz ki siz adaletin zaten yanında olmadınız ve değilsiniz. En azı işgalciye bugünlerde işgalciye destek vermeyin.
Hı hı.
Ama maalesef ki onlar yine adaletin yanında değiller ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan da bunu çok açık şekilde söyledi. Ben buradan Türkiye'mize, Türkiye'mizin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, bütün Azerbaycan'ın yanında olan siyasi partilere, devlet yetkililerine hepsine teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Bugün Azerbaycan ne yapıyor? Bugün Azerbaycan kendi topraklarını işgalden azat ediyor. Bu bizim bir Çanakkale'mizdi. Buradan geriye yol yoktu. Söz konusu vatan ise gerisi teferruattı düşüncesiyle biz bugün devletimizin içinde Ali Baş Komutanın, Cumhurbaşkanımızın emrinde, Ali Baş Komutanımızın emrinde 10 milyon askeriz. Yani biz topraklarımızı ya işgalden azat edeceğiz ya da edeceğiz.
Peki.
Bugünlerde de yanımızda destek olan Türkiye'mize, kardeş Pakistan'a ve adaleti destekleyen herkese teşekkür ediyoruz. Ama AGİT'in Minsk grubu neden bunları yapıyor? Neden adalet neden adaletin değil adaletsizliği yanındadır diye sorgulayanlar Bir haritaya baksınlar.
Son cümleyi rica edeyim.
Bu devletlerin işgalci Ermenistan'ı bizim topraklarımızda, Türk topraklarında nasıl yarattıklarını, nasıl ona destek verdiklerinin bir tarihini incelesinler. O zaman manzaranı görecekler. O yüzden son cümlem bu. Karabağ sadece Azerbaycan meselesi değil. Bunu kardeş Türkiye'mize de bir daha teşekkür ediyoruz ki bu bizim ortak meselemizdi. Azerbaycan'ın, Türkiye'nin ve bütün Türk dünyasının aslında ortak meselesidir. Çünkü Karabağ'ın işgalden kurtarılmasıyla, bugün işgal altında olan topraklarımızın işgalden kurtarılmasıyla bizim hepimiz için, Azerbaycan için de, Türkiye için de, Türk güneşi için de, Türk devletleri için de tarihin daha farklı, daha güçlü ve daha şanlı sayfaları başlayacak inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Azerbaycan Milletvekilleri Ganire Paşayeva ve Ramil Hasan bizimle birlikteydi. Sayın Paşayeva, size de çok teşekkürler bir kez daha.